Muhammed Mustafa'nın ismi zikredildiği vakit insanlar niçin ellerini kalplerine götürmekte?
Allah büyüktür demek kolay.
Bununla yetinme. Şu varlığı edinsene.
Belayı boş ver İdris Efendi. Sen belanın ardındaki muradı gör.
Sen de görecek misin? Sana yaklaşan belanın ardındaki muradı. Sen de görecek misin?
Adem'e secde etmeyen kimdi?
İblis.
Şimdi şu kapıdan içeriye bir karaca girse. Bir karaca. İnanır mıydınız?
Öğle vakti gölgeler kaybolacak. Bunun sebebi efendim ayın güneşi gölgelemesidir, önüne geçmesidir.